Layer Passes uygulamasında sahnedeki nesnelerimizin farklı katmanlarda farklı render geçişlerini almıştık. Fakat o uygulamada sahneden alabileceğimiz render passes geçişleri kısıtlıydı. Ayrıca bir katmana herhangi bir render passes uyguladığımızda bu işlem o katmandaki tüm elemanlara ortak uygulanıyordu. Oysa biz daha fazla kanalda daha farklı passes'lar almak istiyor olabiliriz. Yine her parçanın birbirinden bağımsız olarak renderını almak istiyor da olabiliriz. Bu gibi işlemlerde Render Layer Editor'ın Pass Contribution Map özelliğini kullanıyoruz. Şimdi bunu örnek için çalışma klasörümüzden Contribution Pass adlı dosyamızı sahnemizde açalım. Bunun için File, Open Scene komutunu veriyorum ve Scene klasörü içerisinden kırk iki nolu dosyayı sahnemde açıyorum. Sahnemiz yüklendi. Şimdi bu tüfeğin farklı kanallardaki renderını tüfeğin ayrı parçaları üzerinden alalım. Dolayısıyla şimdi ilk olarak Outliner listesinden tüfeğin parçalarını ve ışığı seçelim. Bunun için mouse'umu sol tuşuyla şöyle kaydırarak tüfeğin bütün parçalarını seçiyorum. Daha sonra kontrol basılı ışığı seçiyorum. Şimdi seçtiğimiz nesneleri yeni bir katman almak için render altındayken Layers ve Create Layer from Selected komutunu veriyorum. Ve şimdi görmüş olduğunuz gibi burada Layer bir adında bir katmanımız oluştu. O katmana çıkalım ve katmanımıza çift tıklayarak tabi sol tuşla yeni bir isim verelim. Buna Global Pass yazalım. Ve Enter tuşuna basalım. Böylece ikinci katmanımızı oluşturduk Render Layer Editor'da. Bu işlemi de tamamladığımıza göre artık katmandaki her parça için ayrı geçiş kanalları oluşturabiliriz. Bunun için Global Pass katmanındayken Contribution Create and Associate Pass Contribution Map komutunu verelim. Bu durumda görmüş olduğunuz gibi Global Pass'ın hemen solunda bir tırnak oluştu. Tırnağa tıklayarak katmanı genişletirsek aşağıda az önce oluşturduğumuz Pass Contribution Map'i görebiliriz. Şimdi onun üzerine çift tıklayalım ve buna örneğin Pass çifteli yazalım. Böylece Contribution Map'imize yeni bir isim vermiş olduk. Şimdi aynı işlemi bir kez daha yapacağım. Bunun için yine Contribution, tabi farkındaysanız Global Pass katmanım seçili. Contribution Create and Associate Pass Contribution Map komutunu veriyorum. Şimdi burada yine ona da çift tıklıyorum sol tuşla. Buna da Pass Kabza ismini verelim. Ve Enter tuşuna basalım. OK. Artık bu grubun Contribution geçiş katmanlarını oluşturduk. Şimdi bu katmanlara ilgili nesneleri ekleyelim isterseniz. Bunun için Outliner listesinden çifteli, tetik ve logo gruplarını seçelim. Çifteli, tetik ve logo. Şimdi bunları çifteli katmanına ekleyeceğim. Dolayısıyla buradaki Global Pass altından çifteliye bir kez tıklıyorum.
Daha sonra üzerinde sağ tuş yapıyorum ve Add Selected Object komutunu veriyorum. Böylece Outliner'dan seçmiş olduğumuz nesneleri Pass Çifteli adlı alt e, geçiş katmanına eklemiş olduk. Şimdi kabza için de burada Pass kabza ekleyeceğim. Dolayısıyla Outliner listesinden kabzayı seçiyorum. Daha sonra buradan e, sol tuşla kabzaya tıklıyorum. Sağ tuş yapıyorum üzerinde ve Add Selected Object komutunu vererek de kabzanın Outliner'dan nesneyi atamasını da gerçekleştirmiş oluyorum. Böylece buradaki işlemimizi tamamladık. Şimdi yapmak istediğim şey Ambience adlı arka plan yansıma haritasını Master Layer'da gizlemek. Bunun için öncelikle buradaki Outliner'dan Ambience'ı seçiyorum. Daha sonra fark, e, buraya dikkat edin. Bakın, şu an farkındaysanız Global Pass katmanındayım. Hemen Master Layer'e iniyorum. Ambience'ım seçili. Daha sonra Attribute Editor ve e, Ambience Shape altından Render State ve Primary Visibility özelliğini devre dışı bırakıyorum. Farkındaysanız yine diğer özelliklerimiz aktif. Çünkü buradaki diğer Ambience I B L ışığın nesne üzerindeki metal üzerinde özellikle şu özelliklerine ihtiyacımız var. Dolayısıyla sadece görünürlüğünü gizliyoruz. Okey. Tekrar Channel Box'a dönelim. Şimdi neler yaptık? Şöyle bir bakalım. Öncelikle Render Layer Editor'da yeni bir katman açtık. Ve daha sonra bu katman için iki farklı Contribution Map oluşturduk. Daha sonra Contribution katmanlarına Passes almak istediğimiz nesneleri ekledik. Buradaki iki katmana, alt katmana. Son olarak ambiyans ışığın Master Layer'daki Visibility özelliğini kapattık. Şimdi isterseniz Hypershade'i bir açalım. Bunun için Status Line üzerinde yer alan Hypershade sembolüne tıklıyorum. Okey. Örneğin burada sahnemizi temizleyip mesela logoyu seçiyorum. Sağ tuş Graph Network komutunu verelim ve şöyle yaklaşalım. Burada farkındaysanız sahnemizde Maya Material X değil, Maya Material X Passes kullanıyoruz. Şöyle biraz uzaklaşırsak şuradan. Farkındaysanız. Çünkü amacımız sahneden Pass Contribution Map geçişleri almak. Maya Material X Contribution Pass geçişinin çoğunu desteklemediği için biz burada ne yaptık? Sahnedeki nesnelerimizin materyallerini hazırlarken hepsi için Maya Material X Passes materyallerini kullanmıştık. Ee, bunu tabi burada Mental Ray'e tıklayarak farkındaysanız burada Mental Ray listesindeki materyallere baktığınızda bazılarının yanında Passes yazdığını görüyoruz. Bazılarında ise sadece X. Sahnede dediğim gibi e, Maya Material X çoğu Passes e, katman geçiş özelliğini desteklemediği için biz burada Passes olanları, yani geçiş katmanı için kullanılan materyalleri kullanmışız. Sahnemizdeki nesnelerin yüzeylerini oluştururken, yüzey e, materyallerini oluştururken, malzemesini oluştururken buraya dikkat edelim. Tekrar kata, e, burayı kapatabiliriz Hypershade'imizi. Sahnemize dönelim. Okey. Bir sonraki bölümde artık Render Layer Editor alanında oluşturduğumuz Pass Contribution Map katmanları için Render Editor alanından Pass ataması yapacağız.